Ki orada Şirin yazıyor sanırım, değil mi?
Hı hı.
Peki.
Evet.
Peki Şirin'e buradan sevgiler.
Rus
Söylemek istediğin bir şey var mı Şirin? Söyleyebilirsin. Söyleyebilirsin. Dinliyoruz.
Tabii bilmiyorum işte. Soru çok ama
Katılmak istedi. 2021'den beri 2021 2020.
evet. Teşekkür ederim. Koştuğunuz için.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim. Peki şarkı söylüyor musun Şirin? Sesin güzel mi? Şarkı. Güzel mi? Şarkı. Do you sing a song? Or won't you sing a song?
Bilmiyorum işte. Kendime o kadar da güvenim yok.
Sing a song? Olsun, bir tane şarkı söyleyebilirsin aslında. Olabilir istersen. Söyler misin?
<laughs> Hayır.
Ya da başka zaman, bir dahaki sefere.
Sonra gün.
Next. Tamam, next. Ya da başka zaman. O da olur.
Evet tabii.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hı hı.
Şirin Türkmenistan'dan katılıyor. Sadece 4 tane videosu var.
Efendim.
Türkmenistan. Ama burada birkaç tane kişiler de var sanki.
<laughs>
Takip ettiklerine bakamadım. Keşke görebilseydik yüzünü ama 182 takipçi var. 1000 takipçi olduğun zaman seni inşallah görürüz Şirin.
Hı hı.
Değil mi? İnşallah görürüz. TikTok'ta 1000 takipçi olursa.
Evet. Nasip.
Şimdi şöyle bir kamerayı kendimize doğru bir çekelim.
Hı hı.
Işığımızı da açalım. Buradan Şirin'e öpücükler gönderiyorum. We kiss you. Şirin'imize buradan lots of kiss.
Thank you very much.
Eyvallah. Peki o zaman Şirin, biz yine görüşürüz başka zaman. Kendine çok çok iyi bak. I wish you very good night. Biz yine